Evimize hoş geldin kızım.
Allah bir yastıkta kocatır inşallah.
Hayırlı olsun Gülsüm kadın.
Sağ ol Hesna kardeş.
Neme lazım, dillere destan bir düğün oldu doğrusu.
Az bile yaptım. Bu dünyada bir tek oğlum var. Şükür Allah'ıma mürvetini gösterdi bana.
Bir şey duydum Gülsüm bacı. Düğünü yapmak için toprağını rehine koyup Kazım Ağa'dan borç para almışsın diyorlar köyde.
Rehine koydumsa kim ne karışır? Malımın mülkümün kahyası mısınız siz?
Ah, yürü!
Herkes aynı şeyi yapıyor, söz olmuyor da bana gelince kıyamet kopuyor.
Niye takmıyorsun yüz görümlüklerini? Seni onlarla seyretmeye doyamadım da. Hadi şimdi tak da bir daha da çıkarma sakın.
İstemem. Sat onları.
Satayım mı? Neden?
Borçlarımızı ödemek için.
Ne borç?
Bunları almak için anan toprakları rehine komadı mı?
Koyduysa ne olur? Çalışır öderiz. Sen bakma söylenenlere, güzelliğini çekemiyorlar senin. Hadi ver elini, ver.
Hayır, bırak elimi. Ne olursun bırak. Takmam onları.
Hayır, takacaksın. Bunlar senin.
Yapma Ali! Anan görecek!
Görürse görsün. Kapama yüzünü. Peri kızları kadar güzelsin.
Allah'a dua edeceğim, ölünceye kadar beni böyle göresin diye.
Ben yaşadıkça bunları bir daha çıkarmayacaksın.